Avrupa'nın en görkemli turnuvasına artık sayılı günler kaldı ve temsilcimiz Galatasaray'ın da rakipleriyle fikstürü belli oldu. Değerli Bir Futbol İncisi izleyenleri, gelin şimdi sarı kırmızılıların Kupa birdeki rakiplerinin son durumları neymiş bir bakalım ve genel bir durum değerlendirmesi yapalım. Ancak videoya geçmeden önce kanala abone olup beğeni atarsanız bizleri çok memnun edeceğinizi de hatırlatmak isterim. Temsilcimizin on sekiz Eylül akşamı karşılaşacağı ilk rakibi Bundesliga'da son yılların göze çarpan takımlarından ve Kupa ikiyi iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda müzesine götüren Eintracht Frankfurt olacak. on dört Eylül'de Eyüpspor ile oynanan lig karşılaşmasının ardından Almanya'ya yola çıkacak olan Galatasaray Frankfurt'la mücadele verecek. İlk saha müsabakalarını elli dokuz bin beş yüz kişilik kapasiteye sahip Deutsche Bank Park'ta oynayan Alman ekibi geçtiğimiz iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Bundesliga'yı on yedi galibiyet, dokuz beraberlik ve sekiz mağlubiyet sonucu altmış puan toplayarak üçüncü sırada tamamladı ve bu sezon için Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım hakkı elde etti. Almanya Kupası'nda çeyrek finale kadar ilerleyebilen Frankfurt, UEFA Avrupa Ligi'nin ilk aşamasını beş galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet alarak on altı puanla tamamladı ve ligde beşinci sırayı almayı başardı. Son on altı turunda Hollanda ekibi Ajax'ı rahat bir şekilde geçen Kırmızı Siyahlılar çeyrek finalde Tottenham'a boyun eğerek Avrupa serüvenini noktalamış oldu. Kadrosunda milli oyuncumuz Can Uzun ve eski dost Michy Batshuayi'yi bulunduran geçtiğimiz sezonun flash isimlerinden Hugo Ekitike'yi tam doksan beş milyon euro karşılığında Galatasaray'ın da bir diğer rakibi olan Liverpool'a gönderen Frankfurt, ayrıca Tuta, Paxten, Aaronson, Igor Matanovic ve Kevin Trapp gibi oyuncuların satışından toplamda yüz yirmi altı nokta yedi milyonluk bir kazanç elde etti. Bu sezon ise takıma katılan oyuncular santrafor Jonathan Burkardt, kanat oyuncusu Ritsu Doan, sağ bek Rasmus Kristensen, on numara Love Arhov ve kaleci Michel Zetter'i toplamda elli yedi nokta altı milyon euroluk maliyetle transfer ettiler. Temsilcimiz Galatasaray sezonun ilk maçı olmasından dolayı ayrı bir motivasyon gerektiren mücadeleye çıkacak. Almanya deplasmanının tam bir deplasman olarak sayılmaması nedeniyle taraftar desteğiyle olumlu bir skor şansı yakalama fırsatımız bulunduğunu ekleyebiliriz. Temsilcimizin galip geldiği takdirde diğer maçlar için ekstra bir momentum elde edeceğini de söylemek gerekiyor diyelim ve bir diğer rakibimiz olan Liverpool'a geçelim. Bu sezon özellikle yaptığı transferlerle rakiplere hissettirdiği korkuyu büyük ölçüde artıran Liverpool, geçtiğimiz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Premier Lig sezonunu yirmi beş galibiyet, dokuz beraberlik ve dört mağlubiyetle seksen dört puan toplayarak şampiyon tamamladı ve bu sezon Şampiyonlar Ligi lig aşamasına doğrudan katılım hakkı elde etti. F A Cup'ta dördüncü turda West Ham'a iki bir ile elendiler. Lig Kupası'nda ise Wembley'deki final müsabakasında Newcastle United'a iki bir kaybederek kupaya uzanma şansını kaçırdılar.
Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasını yedi galibiyet ve bir beraberlik sonucu zirvede tamamladıktan sonra son on altı turunda Paris Saint-Germain'e iki maç sonunda bir birlik skorla penaltılara giden eşleşmede boyun eğerek Şampiyonlar Ligi'ne erken bir veda yaşadılar. Bu sezon özelinde daha iddialı bir kadro kurma yolunda büyük adımlar atan Liverpool, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Jeremy Frimpong, Milos Kerkez, Alexander Isak gibi önemli isimleri ciddi bonservisler ödeyerek toplamda dört yüz altmış dokuz nokta yedi milyon euroluk bir bedelle kadrosuna kattı. Öte yandan önemli ayrılıklar da yaşadılar. Trent Alexander-Arnold Real Madrid'e, Luis Diaz Bayern Münih'e, Darwin Nunez El Hilal'e transfer oldu. Kaleci Kelleher ise Brentford'a, stoper Quansah Bayer Leverkusen'e, Kostas Tsimikas ise sezonu Roma'da kiralık olarak geçirecek. Tyler Morton ise Lyon'a satıldı. Bu satışların ardından Kırmızılılar kasasına yaklaşık iki yüz yirmi milyon euro gibi bir parayı da koymuş oldu. Temsilcimiz Galatasaray açısından bakarsak bahsettiğimiz rakamların basamakları bile İngiliz ekibinin bizim sikletimizin çok üstünde bir rakip olduğunu gösteriyor. Arne Slot'un yüksek tempo ve yoğun baskıya dayalı oyunu nedeniyle özellikle ilk yarıdaki pres kırma kalitesi belirleyici olacaktır. Temsilcimizin geçtiğimiz sezonlarda iç saha maçlarında kendinden daha güçlü rakiplere karşı etkili oyunları sık sık seyretmiştik. Ancak özellikle altmışıncı dakikalardan itibaren batarya zayıflamaya başladığı için güç farkı tekrar ortaya çıkıyordu. Özellikle Liverpool gibi bir ekibe fazla uçmadan akıllı bir oyun oynamak gerekiyor diyebiliriz. Ancak bataryamızın bitebileceği noktadan sonra eğer skoru olur da kaybedersek farkın açılmasına engel olarak mağlubiyet dahi alacaksak averajı düşünerek hareket etmemiz gerekir diyelim. Bir sonraki rakip olan Bodo Glimt'e geçelim. Son yılların düşük bütçe ancak etkileyici oyun örneğini bizlere en iyi gösteren takımların belki de başında gelen Bodo Glimt, geçtiğimiz sezon Norveç Ligi'nde on sekiz galibiyet, sekiz beraberlik ve dört mağlubiyetle altmış iki puan toplayarak ligi şampiyon tamamladı. Norveç Kupası'na ise üçüncü turda Aalesund karşısında bir sıfırlık mağlubiyetle erken veda ettiler. Avrupa sahnesinde ise tarih yazmayı sürdürüyorlar. İlk olarak Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turundan Avrupa macerasına başlayan Bodo, playoff turuna kadar ilerlemiş ancak Sırbistan temsilcisi Kızıl Yıldız'a elenerek Kupa ikinin yolunu tutmuştu. UEFA Avrupa Ligi'nde ise on dört puan toplayarak son on altı playoff turu oynama hakkı elde ettikten sonra sırasıyla Twente, Olympiakos ve Lazio'yu geçerek yarı finale kadar yükselen Norveç ekibi yarı finalde Tottenham'a elenerek turnuvaya nokta koysalar da kendi çaplarında gayet başarılı bir işe de imza atmış oldular. Transfer döneminde kadroya büyük çaplı transferler yapılmadı. Yine de forvet Matthias Jorgensen, orta saha Magnus Riisnes ve deneyimli isim Anders Klinge takıma katıldı. Önemli bir yıldız kaybı yaşamayan Bodo Glimt iskeletini koruyarak sezona giriyor. Temsilcimiz özelinde bir yerlere gelmek için mutlak üç puan yazması gereken maç bu maç olsa da Galatasaray'ın özellikle iç sahada bu denli takımlara karşı motivasyon eksikliği olduğunu ve kolay puan bıraktığı maçlara sıklıkla şahit olduk. Ancak ciddi bir oyunla üç puanı rahatlıkla hanemize yazdırmamız gerektiğini hatırlatalım ve bir sonraki rakip olan Ajax'a geçelim.
İç saha maçlarını elli dört bin dokuz yüz doksan kapasiteli Johan Cruyff Arena'da oynayan Ajax, geçtiğimiz iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu Eredivisie'de şampiyonluğu son haftalarda kaybederek ikinci sırada tamamladı. Hollanda Kupası'nda üçüncü turda veda eden Kırmızı Beyazlılar Avrupa Ligi'nde ise son on altı turunda Eintracht Frankfurt'a elenmişti. iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde Ajax kadrosuna genç ve potansiyelli isimler kattı. Salzburg'dan hücumcu Oscar Gloukh, Real Valladolid'den kanat oyuncusu Raul Moro ve Mönchengladbach'tan savunma oyuncusu Rui Itakura takıma dahil oldu. Ayrıca James McConnell Liverpool'dan kiralandı. Takımdan ayrılanlar arasında en dikkat çekici isimse kırk dört nokta iki milyon euroya Chelsea'ye transfer olan sol bek Jorrel Hato oldu. Bunun dışında Carlos Forbes, Borna Sosa, Chuba Akpom gibi isimlerle de yollar ayrılırken Ahmetcan Kaplan da kiralık olarak N A C Breda'nın yolunu tuttu. Galatasaray açısından Ajax deplasmanı hem teknik hem de tempolu futbol anlayışıyla zorlu bir sınav olacaktır. Ajax özellikle kendi sahasında baskı kurmayı seven, genç ve dinamik bir takım. Bu nedenle Galatasaray'ın pres kırma ve hızlı hücum geçişlerinde dikkatli olması gerekiyor. Buradan alınacak bir puan veya ekstra olabilecek bir galibiyet grup aşamasında ciddi bir moral ve ivme kazandırabilir. Hatta ligde beklediğimiz sıranın üzerinde yer almamızı dahi sağlayabilir diyelim ve bir sonraki rakip Union Saint-Gilloise'ya geçelim. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Belçika Pro Ligi'nde elli altı puanla lider tamamladılar. Uzun bir aradan sonra tekrar şampiyonluğa ulaştılar. Kulüp Brugge'u üç puan farkla geçtiklerini söyleyelim. Ayrıca Belçika Süper Kupayı da müzelerine götürdüler. iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde Union Saint-Gilloise kadrosuna birkaç önemli oyuncu kattı. Kaleci Scherpen Brighton'dan geldi. Orta saha oyuncusu Adem Zorgane Charleroi'den transfer edildi. İki önemli forveti Franko Ivanovic Benfica'ya, Muhammed Amoura da Wolfsburg'a transfer olurken merkez orta sahanın kilit isimlerinden Noah Sadiki Championship ekiplerinden Sunderland'e transfer oldu. Galatasaray açısından baktığımızda mutlak üç puan yine bu maçta da hanemize yazılması gerekiyor. Aynı zamanda evimizde oynayacağımız için de büyük bir avantaj anlamına gelecektir. Özellikle hızlı hücum geçişleri ve orta sahayı kontrol etme Galatasaray için maçın belirleyici unsurları olacaktır. Bu maçın hemen sonrasında Kadıköy'de Fenerbahçe karşısına çıkacak olan Galatasaray için sıkışık bir fikstüre girmesine rağmen ev sahibi olma avantajı sayesinde bu maçtan puan veya puanlar çıkarmak için güçlü bir konumda olacağımızı ve lig aşamasının geri kalanı için moral kazanımı elde etme açısından da oldukça değerli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Monaco'yla devam edelim. İç saha maçlarını on sekiz bin beş yüz kişilik kapasiteye sahip Stade Louis'de oynayan Monaco, geçtiğimiz sezonu Lig birde on sekiz galibiyet, yedi beraberlik ve dokuz mağlubiyetle altmış bir puan toplayarak üçüncü sırada tamamladı. Fransa Kupası'nda ise son otuz iki turunda elenirken Trophée des Champions finalinde Paris Saint-Germain'e kaybederek ikincilikle yetinen Monaco, Şampiyonlar Ligi'nde ise lig aşamasını geçmelerinin ardından playoff turunda Benfica'ya elenmişti. Genç yetenek Elias Ben Seghir Leverkusen'e otuz iki milyon euro karşılığında transfer olurken Ayrıca Wilfried Singo da temsilcimiz Galatasaray'a otuz milyon euroya satıldı. Magassa ise West Ham United'a on yedi milyon euro karşılığında transfer oldu. Takıma yapılan takviyeler arasında on numara mevkiinde Sevilla'dan transfer edilen Stanis Idumbo'nun yanı sıra Leverkusen'den kaleci olarak transfer edilen Hradecky, Eric Dier, Paul Pogba ve kiralık olarak Ansu Fati gibi isimler var. Galatasaray açısından bakıldığında son haftalara gelinmesi ve Monaco gibi dinamik bir takıma karşı deplasmanda mücadele verilmesi temsilcimiz adına işleri biraz zorlaştıracaktır. Ancak buradan da alacağımız bir ya da daha fazla puanla birlikte kendimizi lig sıralamasında daha yukarıda görebilir ve son iki maçtaki zorlu mücadelelere rahat bir konumda çıkabiliriz. Eğer buraya kadar rahat bir konuma ulaşamaz isek son iki maçta işimizin zaten çok zor olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi o iki zor mücadeleden ilki olan Atletico Madrid'e bakalım. Atletico Madrid geçtiğimiz sezon La Liga'da sezonu yirmi iki galibiyet, on beraberlik ve altı mağlubiyetle yetmiş altı puan toplayarak üçüncü sırada tamamladı ve bu sonuçla iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı UEFA Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım hakkı elde etti. Copa del Rey'de yarı finalde Barcelona'ya elenirken UEFA Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasını beşinci sırada tamamladılar. Ardından son on altı turunda ise Real Madrid'e elenerek Kupa bire veda ettiler. iki bin yirmi beş yaz transfer dönemindeki durumlarına baktığımızda Atletico Madrid kadrosuna önemli isimler kattı. David Hancko, Alex Baena, Thiago Almada, Johnny Cardoso, Matteo Ruggeri, Raspadori ve Musso gibi önemli oyuncular takıma dahil olurken Madrid ekibinin kasasından yüz yetmiş altı milyon euro gibi bir para çıktı. Rodrigo de Paul, Arthur Vermeeren, Samuel Lino ve Angel Correa gibi oyunculardan da takımdan ayrılmasıyla birlikte altmış sekiz milyon euroluk bir gelir kasaya dolmuş oldu. Transferde hatırı sayılır paralar harcayan Atletico yirmi beş yirmi altı sezonuna kötü bir başlangıç yaptı. İlk üç maçta sadece iki puan toplayarak tarihindeki en kötü sezon başlangıçlarından birini yaşayan Madrid ekibinin kafasında teknik direktör Diego Simeone'nin geleceği hakkında soru işaretleri oluşsa da bu noktaya kadar muhtemelen toparlayacaklardır. Şampiyonlar Ligi'nin lig etabının ilk haftalarında onlara karşı oynamak bir avantaj yaratabilirdi ancak maalesef bizim için son kısma düştüler. Sarı Kırmızılılar tarafından bakıldığında ise işlerin sıkıştığı bir senaryo olduğu takdirde bu maç oldukça zor geçecektir. Suyun karşı tarafı olan Atletico da bu noktalara acil puan parolasıyla gelirse karşılaşmanın iki tarafa gidip geldiği bir mücadele izleyebiliriz. Ancak böyle bir mücadele oynanması bizim avantajımıza mı olur? O konuda bir soru işaretimiz var diyelim. Umuyorum ki bu noktaya kadar zaten garantilemiş oluruz ancak olmadığımız takdirde son mücadele olan Manchester City'ye bakalım. Manchester City iki bin yirmi dört yirmi beş Premier Lig sezonunu yirmi bir galibiyet, sekiz beraberlik ve dokuz mağlubiyetle yetmiş bir puan toplayarak üçüncü sırada tamamladı. F A Cup finalinde Crystal Palace'a bir sıfır mağlup olarak ikinci oldular. E F L Cup'ta ise Watford'a iki birlik skorla elendiler. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasını geçtikten sonra Real Madrid'e elendiler. Yani işler Guardiola açısından pek de iç açıcı olmadı anlayacağınız. iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde City kadrosunu önemli isimlerle güçlendirdi. Neredeyse yüz elli dört milyon pound harcayan City aralarında Reijnders, Rayan Cherki, James Trafford gibi önemli oyuncuları kadrosuna kattı. Transferin son aşamalarında Donnarumma Galatasaray haberi çıksa da Ederson'un adı Galatasaray'la uzun süre anılmasının ardından Fenerbahçe'ye transfer oluşu Donnarumma'yı City'ye bir adım daha yaklaştırdı. Biz bu videoyu hazırlarken büyük ihtimal Donnarumma da Mavililere katılmış olacak. Takımdan ayrılan isimlere baktığımızda Jack Grealish'in Everton'a kiralandığını, De Bruyne'nin bedelsiz şekilde Napoli'ye gönderildiğini görüyoruz. Son günlerde İlkay'ın da ismi Galatasaray'la anılıyordu. Biz bu videoyu hazırlarken İlkay Gündoğan'ın yolu da Galatasaray'la kesişmiş olabilir. Maç için bir değerlendirme yaptığımızda son maçın City deplasmanı olması sanki biraz daha dezavantaj tarafına yakın gibi gözüküyor. Zaten belli bir kalite ve standardın üzerinde olan Manchester City ile son hafta durumların sıkıştığı bir noktada karşılaşırsak onların istediği sonucu alma olasılığı biraz daha yüksek gözüküyor. Geçtiğimiz sezon Manchester City'nin lig etabının son hafta maçıyla kendisini ilk yirmi dört içerisine atarak yukarıya yükseldiğini biliyoruz. Umuyorum ki yine böyle bir senaryo yaşanmayacaktır. Taraftarın artık isteği şüphesiz Avrupa'da başarı. Buna göre de bir kadro kurmaya çalışıyor Galatasaray. İşin zor olduğunu söylememize gerek yok ancak bu noktalarda bir şeyler başarmak için bazı sürprizlere de imza atmak zorundasınız. Peki sizin Galatasaray'dan beklentiniz neler? Nereye kadar ilerleyebilir? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bizlere abone olup videoya beğeni bırakırsanız aşağıda bir de hype seçeneği olacak. Videoyu hype'larsanız çok mutlu oluruz. Bizden şimdilik bu kadar. Temsilcimize Şampiyonlar Ligi'nde başarılar dileyerek sıradaki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.